Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere doğalgaz tesisatında mobil sistem olan, yani kolektör sistemi olan kişilere ufak tefek ama çok önemli birkaç detay ve öneride bulunacağız. Şu görmüş olduğunuz bu sistemin hava alma noktalarıdır. Maalesef birçok kişi tarafından buradan hava alınacağı bilgisi bilinmemektedir. Ve tesisat ustaları tarafından da gerekli uyarılar yapılmamaktadır. Bu sistem merkez olduğu için bu noktalarda hava kaldığı zaman petekleriniz genel olarak ısınmaz arkadaşlar. Bu noktalardan bu şekilde hava almak gerekiyor. Bir diğer hususta bu sistem eğer balkonda ise dış hava sıcaklığından veya soğukluğundan etkilenmemek için bu sistemin izocamla veya yalıtım malzemesiyle tamamen sarılması lazım. Kombinin giriş çıkış boruları dahil arkadaşlar. Çok büyük ısı tasarrufu elde edersiniz. Eğer bu sisteminiz balkondaysa mutlaka yalıtım malzemesiyle yalıtılması, dış etkenlerden, dış hava soğukluğundan kurtarılması gerekmektedir. Bu sayede çok büyük hem ısı hem de maddi tasarruf sağlamış olacaksınız arkadaşlar. Dediğim gibi birincisi bu noktaların mutlaka havasının alınması gerekiyor. İkincisi de eğer balkondaysa veya dış ortamdaysa mutlaka yalıtılması gerekiyor. Umarım videomuz faydalı olmuştur. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Herkese hayırlı işler dileriz.